Sevgili arkada, böyle sevgili derken e, böyle e, düğmeye basınca bir tık böyle kamera titreyebiliyor. O yüzden yakın şey başladım, böyle yavaş başladım. Evet sevgili arkadaşım, nerede kaldım? Şşt, nerede dersem yazım yanlışı oluyor ha. Nereden, yani nerede denir de yazarken nerede? Mesela içeride. İçeride hocam öğrenci var mı? Var sevgili arkadaşım. İçeride öğrenci var. Ama içeride de de yazarken ne diyeceksin? İçeride, dışarıda, yukarıda, orada, burada, şurada. Her neyse, konudan konuya böyle atladım. Hemen dönüyorum. Kaldığım yer sevgili arkadaşım. Kip eklerini anlatıyorum sana. Çekim eklerini anlatıyordum. Bir seri olarak anlatıyorum size çekim eklerini. Neleri anlattım? İyelik ekini anlattım. Çoğul ekini anlattım. Tamlamaları anlattım. İlgi zamiri anlattım. İsmin hal eklerini anlattım. Şimdi kip anlatacağım. Ardından ek eylem anlatacağım. Ardından kişi eki anlatacağım. Ve bir kez daha çekim ekleri konusunu üstünden geçmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Kip ekleri. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi kip bakımından farklıdır diyecek. Arkadaşlar kip. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kip ekleri daima fiile gelir. Kip daima fiile gelir. Birinci uyarım bu. Ve kip eki fiilin yapısını değiştirmez. Çünkü kip ekleri çekim ekidir. Kip ekleri ikiye ayrılır. Zaman bildirenlere haber kipi deriz. Bunlar bize zamanı haber verdikleri için, zamanı bildirdikleri için bir diğer isim olarak bildirme kipi de deriz. Haber kipinin diğer adı bildirme kipidir. Haber kipi, bildirme kipi. Bir de ne var? Dilek kipi var. Bazı kitaplarda dilek kiplerini tasarı kipi olarak da görürsünüz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tasarı kipi kullanılmıştır der. Dilek kipi, tasarı kipi. Şimdi uyarım neydi? Kip ekleri nereye gelir daima? Fiile gelir. Kip ekleri ne eki? Çekim eki. Peki bir fiil kaç tane kip eki alabilir? Bir. Bir fiil bir tane kip eki alabilir. Ya bir tane haber kipi alırsın ya bir tane dilek kipi alırsın. Birden çok haber alamazsın. Birden çok dilek kipi alamazsın. Hem haber hem dilek alamazsın. Bir tane. Sadece bir tane alabilirsin. Tamam mı? Şimdi haber kipleri bize zamanı haber veriyor, zamanı bildiriyor demiştik. Şimdi zamanları hatırlayalım arkadaşlar.
Ben size konuyu anlatıyorum. Ne zaman? Şu an. Yor. Hangi zamandır? Herkes bilir bunu. Şimdiki zamandır. Yor şimdiki zamandır. Birçok kişinin bilmediği şey makta. Maktayı herkes bilmez. Arkadaşlar yorla aynı olan bir ek daha var. Makta eki. Ona da şimdiki zaman diyeceksiniz. Rüzgar. Evet, bazen böyle olabiliyor rüzgarın sesi. Tamam. Ders çalışıyorum. Ders çalışmaktayım. Konuyu anlatıyorum. Konuyu anlatmaktayım. Arkadaşlar yor ve makta nedir? Şimdiki zamandır. Unutma. İki. Sınava gireceksin. Daha girmedin. Daha önümüzde iki ay var. Gelecekte. Ecek acak nedir? Gelecek zamandır. Mışmış. Mışmış. Arkadaşlar mişli geçmiş zaman diye bir ifadeyi artık ilkokulda bile söylemiyorlar. Bunların isimlerini bileceksiniz. Mesela diyor ki Malatya'da deprem olmuş. Nereden biliyorsunuz hocam? Sosyal medyadan duydum. İşte başkalarından öğrendim. Arkadaşlar mışın adına, mışın adına başkasından duyduğun için duyulan ya da başkasından öğrendiğin için öğrenilen, öğrenilen geçmiş zaman diyeceksin. Mış. Tamam. D. Beni derste dinledi. Atatürk Samsun'a çıktı dediğinde bilgisinden emin olunan, kesin olan durumlarda da kullanılır. Şahit olduğun durumlarda da kullanılır. Arkadaşlar D'nın adına biz görülen geçmiş zaman diyoruz. Şahitlik ettiğin için görülen geçmiş zaman diyebilirsin. Bilgisinden emin olunan durumlarda kullanıldığından bilinen geçmiş zaman diyebilirsin. Sana belirli, net bir zamanı, geçmiş zamanı aktardığı için belirli geçmiş zamanda diyebilirsin. Üç ismi de bilmen gerekiyor. Şıklarda belirli geçmiş zaman kullanılmış yazabilir. Belirli geçmiş zaman. Bilinen geçmiş zaman kullanılmıştır yazabilir. Hadi görüleni bir birçoğunuz biliyor. Görülen geçmiş zaman deyince D'yi bilebiliyorsunuz. Ama şu iki ismi unutmayın. Bilinen ve belirli isimleri de önemli arkadaşlar, karşınıza çıkabilir. Ne kaldı? R. R, R, I, Ir, U, Ür olur, olur. Şimdi bunun bir özelliği var. Diğerlerinden farklı olan bir özelliği var. Olumsuzu yapıldığında kip eki değişen tek kip budur.
Bunu olumsuz yaptığınızda R diye bir şey kalmıyor arkadaşlar. Bunu olumsuz yaptığınızda mam ya da maz oluyor. Buna ne diyoruz? Buna da geniş zaman diyoruz. Olumsuzu yapıldığında kip eki değişen kip hangisidir arkadaşlar? Geniş zamandır. Tek kip budur. Diğerleri, diğerleri olumsuz yapıldığında şu yazdığım eklerde değişiklik olmaz. Anlatıyor, anlatmıyor. Bu arada yorun yanına anlatmıyor, okumuyor, gelmiyor, yazmıyor dediğinizde yorun yanında mame, hep mame değil mı, mi, mu, mü oluyor. Bunların hepsinde istisnasız daralma var, unutmayın. Almıyor, gelmiyor, okumuyor, sevmiyor, yemiyor, içmiyor. Hepsinde daralma vardır. Sizin olumsuzluk ekiniz mame'dir. Yorun yanına mame geldiğinde mı, mi, mu, mü oluyor. Hepsi daralıyor, istisnasız. Evet, konuyu anlatıyorum, anlatmaktayım. Maktayı unutmayacağız. Şimdiki zamandır. Sınava girecek, gelecek zamandır. Bakın arkadaşlar, ecek acağa dikkat edin. Neden ecek acağa dikkat edin? Bizim karşımıza ecek acak fiilimsilerde de çıkıyor. Hani an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş, sıfat fiil vardı ya. Orada da ecek acak var, burada da ecek acak var. Bize soruda özellikle kafa karıştırmak için ne yaparlar biliyor musunuz? Devrik cümle verirler. Arkadaşlar devrik cümlede size tavsiyem, sıkıntı yaşıyorsanız onu bir düz cümle haline getirin. Yüklemini bir sona getirin. Sonrasında sizden aranan fiilimsi mi, kip mi bunlara bakın. Akacak kan damarda durmaz. Akacak kan deyince oradaki ecek acak sıfat fiildir. O kan eninde sonunda akacak derse oradaki ecek acak gelecek zamandır, kip ekidir. Mış miş. Okumuş adam belli oluyor. Sıfat fiildir. Okumuş adam sıfat tamlaması yaptı. Bu adam okumuş dersen orası kip ekidir. Fiilimsiler yapım ekidir, kip ekleri çekim ekidir. Evet arkadaşlar biraz böyle konularda e, şey yapmaya başladım. Yani önceki bilgilerle artık birleştiriyorum. Benim e, anlatımımı yeni yeni takip edenler, sizlere tavsiyem şu. Önceki videolara muhakkak dönün. Onları daha böyle e, detaylı olarak anlatmıştım. Şimdi biraz hani sınıf ortamı ya burası. Arkadaşlar bazı şeyleri öğrettiğimi düşündüğümden ne yapıyorum? Birleştire birleştire götürüyorum. Tamam mı? Eksiğin olduğunu düşünüyorsan önceki videolara muhakkak dön. Evet.
D. Aldığım ayakkabıyı beğendin mi? Aldığım ayakkabı sıfat fiil. Ama ona bir çift ayakkabı aldım dersen orası kip eki olur. Almak fiil, d kip eki olur. Ya da anlattığım konuda sıkıntı var mı? Anlattığım konu dersen sıfat fiildir. O fiilimsidir. Ama bu konuyu ben önceden anlattım dersen orada kip eki vardır. Buna dikkat et. R. Mesela ne diyebilir? Koşar adım geldi. Koşar adım geldi. Ya da çıkar yol bulamadım. Bakar kör derler, değil mi? Arkadaşlar bunlar sıfat yapar. Bunlar sıfat fiildir. Ama şöyle deseydik, bu yol, bu yol Üsküdar'a çıkar dersen oradaki ar er geniş zamandır. Tamam mı? Ya da, ya da çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak dediğinizde ne yapıyorsunuz? Sıfat yapıyorsunuz. Sıfat fiildir. Bu sokak arabadan çıkma, bu sokak araba, bu araba sokaktan çıkmaz derseniz oradaki maz nedir? Kip ekidir. Dikkat edin. Evet. Bu tamam. Şimdi gelelim dilek kiplerine. Bak şimdi. Dilek kiplerini nasıl aklımda tutuyorum? Melisa'ya emir yok. Melisa'ya emir yok. Dilek kipleri bu. Melisa'ya emir yok. Meli malı. Meli malı nedir? Gereklilik. S S A. S S A ne? Şart. E A. E A ne? İstek. Emir yok. Evet, emirin kendine has bir eki yok. Tamam. Melisa'ya emir yok. Dilek kiplerini şifrelediğimizde melimalı gerekliliktir. S S A şarttır. E A istektir. Emir'in özel bir eki yoktur. Konuyu anlatmalıyım, anlatmam gerekiyor. Gereklilik. Şart. Şart kelimesini şu şeyi S yapalım. Sart diye yazayım. Ya içinde geçiyor bak zaten sa. S, sa şarttır. Burada ben öğrencilerime hep üstüme basa basa şunu söylüyorum. Arkadaşlar bu şartın, bu şartın s, si, su, sü diye bir şekli yoktur. Şart fiile ya S diye gelir ya da sa diye gelir. Tamam? İstek. İstek ya E'dir ya da A'dır. Bunun da yine I, I, U, Ü diye bir şekli yoktur. Emirin, emirin kendine has bir eki yok. E hocam emir deyince eksiz mi olması gerekiyor? Gel, oku, sus, yaz, çöz böyle mi olması gerekiyor? Yok. Yapım eki getirebilirsin. Olumsuzluk eki getirebilirsin. Tamam mı? Ya da işte kişi eki getirebilirsin. Kişi eki getirebilirsin. Bunlar sıkıntı değil. Bunları hepsi alabilir. Arkadaşlar olumsuzluk ekini tüm fiiller alabilir. Yapım ekini tüm fiiller alabilir. Ya da kişi ekini hepsi alabilir.
Birine has bir ek değildir. Bu eklerin hepsini alabilir. Tamam mı? Yani bunlar hepsinin alabileceği, fiillerin alabileceği eklerdir. Emirin, emirin yapım eki, mame olumsuzluk eki ya da işte şahıs eki dışında bir ek aldığını söyleyemeyiz. Tamam mı arkadaşlar? Yani emirin kendine has özel bir eki yok. O yüzden emir yok diyoruz. Şimdi burayı bir siliyorum. Burayı bir siliyorum. Sevgili arkadaşım. Bak şimdi. Burayı hemen silelim. Sana neler anlatacağım şimdi. Gereklilik. Dilek kiplerini anlatıyorum, tamam mı? Malı, meli. Bu konuyu anlatmalıyım. Yani anlatmam gerekiyor. Soruları çözmelisiniz, çözmeniz gerekiyor. Malı meli'de sıkıntın yok. Malı meli'yi biliyorsun. Bu ek gereklilik kip eki. Hangi kip başlığında? Dilek kipi. Dilek kiplerinin diğer adı ne? Tasarı kipi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tasarı kipi kullanılmıştır dediğinde dilek kipi arayacaksın. İlki malı meli. Şart. Şart ne? S, sa. S, sa. Şart. Arkadaşlar bir de iyi dinleyin. Bir de ek eylemin şartı vardır. Ek eylemin şartı. Ek eylemin şartı isedir. Ek eylemin şartı isedir. Ek eylem farklıdır. Kip eki farklı bir konudur. Şimdi gelseniz. Ay siz de benimle gelseniz ne iyi olur. Arkadaşlar bakın. Siz de benimle gelseniz ne iyi olur cümlesini anlamına bakıp da aa seninle gelmeyi çok istiyorlar deyip istek dersen bitti gitti. Soru yanlış. Sen burada anlama değil, sen burada eke bakacaksın. Bunun kökü gelmek mi? Burada ne var? S mi var? S'ye ne diyeceksin? Şart diyeceksin. Sen de bizimle gelsen, dışarı çıksak, kahve içsek, sohbet etsek dediğinde sen buna istek dersen elveda. Güle güle sevgili arkadaşım. İstek değil, buna şart demen gerekiyor. Sana çünkü aşağıdaki cümlelerin hangisinde istek anlamı var demiyor ki. Kipini soruyor ya. Hangi kip kullanılmıştır diyor. Arkadaşım bu konu dil bilgisi. Sen burada anlamdan değil, sen burada ekten bak gideceksin. Evet, dışarı çıksak.
Sohbet etsek, ders çalışsak dediğimde anlama bakmayacaksın. Sen fiilden sonra gelen eke bakacaksın. Çıkmak fiil sağ gelmiş. Sohbet etmek fiil S gelmiş. Çalışmak fiil sağ gelmiş. Sağlara, S'lere ne diyeceksin? Şart diyeceksin. Peki okusun, alsınlar, gezsin. Buna şart deme, bozuşuruz. Şart S sağdır. Bunun S, si, su, sü diye bir şekli yok. Bunlar şart falan değil. Bazıları böyle okusunu görünce, alsını görünce şart diyor. Sakın. Bak sakın. Şart S sağdır. S, si, su, sü diye şart yoktur. Peki, peki. Hocam ek eylemin şartı nasıl oluyor? Yani ben bununla bunu karıştırır mıyım? Ya tabii ki karıştırmazsın. Çünkü bunu ise diye okuyacaksın. Şimdi gelseniz deyince gel iseniz oluyor mu? Bunda ise diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Ya da çıksak, çık isek oluyor mu? Olmaz. İşte kip ekiyle ek eylem bu sebeple karışmaz. Bunun başına S ise getireceksin. Mesela bu film güzelse, güzel ise. Ki zaten güzel kelimesi isim. Burada nereye geldi? İsme geldi. Buna zaten kip eki demeyeceğini görmen lazım, anlaman lazım. Kip ekleri fiile gelir. Bu isim ya. Güzel kelimesi isim ya. Güzelmek diye bir şey var mı ya? Peki. Çalışıyorsa. Ne dedim sana? Bir kelime kaç tane kip eki alabilir dedim? Bir. Çalışıyor. Yora kip diyor. Hangi kip? Şimdiki zaman diyor. Şimdiki zaman diyor. Buna da şart kipi dersen yapma ne olursun. Yor şimdiki zaman kip eki, haber kipi. Bir fiil bir tane kip eki alabilir. Hem şimdiki zaman alayım, hem haber kipi alayım, hem de dilek kipi alayım. Ya ya, hadi ya, olur mu öyle şey ya? Ya olmaz, dikkat et. Bir tane hakkın var kip eklerinde. Çalışıyorsa, çalışıyor ise. Buradaki sa'ya ek fiil diyeceksin. Ek fiilin şartı diyeceksin. Hatta, hatta artık konu eksiğini baya baya hallettik. Bilirsin, söyleyeceğim şey senin kafanı Karıştırmamalı. Kip ekinden sonra idi, imiş, ise geldiğinde bunun adına ne diyorsun? Birleşik zamanlı fiil diyorsun. Şimdiki zamanın şartı birleşik zamanlı fiil. Bir diğer adı da birleşik çekimli fiil. Tamam. Evet. Arkadaşlar işte ek eylemin şartı olan ise isme de gelebiliyor, fiile de gelebiliyor. Zaten ek eylemin iki tane görevi vardı. Ya isme geliyor ya da kip ekine geliyor. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum size. İse arkadaşlar, ise cümlede karşılaştırma yapıyorsa biz buna bağlaç da diyoruz. Mesela ben, ben konuyu anlattım. Öğrencilerim ise beni dikkatlice dinledi. Öğrencilerim ise beni dikkatlice dinledi. Arkadaşlar oradaki ise diye ayrı yazdığınızda karşılaştırma yapıldıysa buna ne diyeceksiniz? Buna aynı zamanda bağlaç da diyeceksiniz. Tamam? Ona dikkat edin. Evet, şimdi gerekliliği yaptım, şartı yaptım. O zaman şuraya istek diyeyim. İstek benim için çok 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 önemli. Çünkü burada da size mükemmel bir bilgi vereceğim. En çok sorulan bilgiyi vereceğim. Burayı çok çok can alıcı, e, çok iyi dinleyin. E, gözünüzü kulağınızı iyi açın. İstek, isteğin ekine E A. E ya da A. Şimdi bak sevgili arkadaşım. Çıkalım, dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım. Çıkmak fiil A gelmiş istek. Tamam. Bu konuyu danışayım. Danışmak fiil A gelmiş. Tamam. Ya da gezelim. Gezmek fiil E gelmiş. Tamam. Ondan sonra seni dışarıda bekleyeyim. Beklemek fiil Y kaynaştırma E gelmiş. Tamam. İstek güzel. Şimdi sana en önemli şeyi söylüyorum. Burayı çok iyi dinle. Hatta ben şu an tahtayı sileyim. Tahtada tek o kalsın. O anlatacağım şey kalsın. Çok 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 önemli bir bilgi veriyorum sana. Tamam mı? Bak. Çok iyi dinle. Her gördüğün E'yi atlama. Arkadaşlar, fiille, fiille mame olumsuzluk ekinin arasına giren E'ler ve A'lar. Fiille mame olumsuzluk ekinin arasında gördüğünüz E'ler, A'lar, bunlar istek falan değil. Fiille mame'nin arasında gördüğün E'ler, A'lar, E bilmek fiilidir. E bilmek. Hani birleşik fiil diye bir başlığımız vardı ya. Birleşik fiiller hani üçe ayrılıyordu ya. Yardımcı eylemle oluşanlar. Etmek, olmak, kılmak, eylemek. İki, kurallı birleşikler. E bilmek, i vermek, e yazmak, e kalmak, e durmak, e gelmek. Bir de üç, anlamca kaynaşmış olanlar. Deyimler var mesela. Hor görmek, sineye çekmek, küplere binmek, gemi azıya almak, öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek, başvurmak. Bunlar birleşik fiildi. Fiille olumsuzluk ekinin arasına giren e'ler ya da a'lar istek değil, e bilmek fiilinin e a'sıdır. E bilmek fiili yeterlilik fiilidir. Bu kurallı, bir diğer adı özel birleşik fiilin bir alt basamağıdır. Yeterlilik, ebilmek, ivermek, tezlik, e yazmak, yaklaşma, e kalmak, e durmak, e gelmek, sürerlilik. Sevgili arkadaşım, bu yeterliliği olumsuz yaptığınızda e bilmek fiilinin bilmek kısmı düşüyor, e'si kalıyor. Yani çıkamam. Hadi bana bunu olumluya çevir dediğimde çıkmak fiil, burası olumsuzluk eki, buradaki a e bilmek, çıkamam yani çıkabilirim. Gelemezsin, gelemezsin, gelmek fiil, burası olumsuzluk, buradaki e, gelebilirsin, gelebilirsin. Tamam mı? Ya da ya da çözemeyiz, çözemeyiz, çözmek fiil, mame olumsuzluk, e gelmiş, çözemeyiz, çözebiliriz. Çözemeyiz, çözebiliriz. Tamam mı sevgili arkadaşım? Bu da neydi? Bu da istekti. Şimdi istek ve işte karıştırmaman gereken E A. En önemli, en can alıcı şeyleri anlatıyorum. Tamam mı? İnan bana başka yerde yok. Bu kadar da net. Bu kadar da detay anlatanı ben görmedim. Daha da bir şey demiyorum sevgili arkadaşım. Şimdi, evet. Ne kaldı? Emir. Sevgili arkadaşım, Emir'in, Emir'in kendine ait özel bir eki yok. Kendine ait olmayan, yani e, kişi ekleri birine has bir şey değildir. Bütün fiiller alabilir. Yapım eklerini hepsi alabilir. Olumsuzluk ekini hepsi alabilir. Yani alınabilecek, yani o bütün fiillerin alabileceği ekleri o da alabilir. Bunun kendine ait özel bir eki yok. Sevgili arkadaşım Emir, mesela bu soruları öğrencilere çözdürmeyiniz. Bunu gören birçok öğrenci buna emir demiyor maalesef. Arkadaşlar çözdürmeyiniz. Öğrencinin gözüne uzun geliyor. Bizim öğrencilerimizde düz mantık vardır. Onlar emir denildiğinde gel, oku, çöz, yaz gibi kök halinde fiil ararlar. İşte bilgiyi yanlış öğrenmişler. Arkadaşlar bakın, çözmek fiildir. Çözmekten çözdürmek, burası fiilden fiil yaptı. Yani yapım ekidir. Mame olumsuzluktur. Tamam mı? Olumsuzluk ekidir. Y'si burada kaynaştırma harfidir. Çözdürmeyiniz kim? Siz. Bu da nedir? Kişi ekidir. E başka? Başka bir ek var mı? Yok. Fiilden fiil yapım ekini bütün fiiller alabilir. Yani ben kalkıp da buraya çözdürmeyecek yazsaydım, sen buradaki ecek acağı gelecek zaman diyecektin. E buna fiilden fiil demeyecek miydin? Diyecektin. Buna olumsuzluk eki demeyecek miydin? Diyecektin. Yani yapım ekini, olumsuzluk ekini, kişi ekini bütün fiiller alabiliyor zaten. Emir de alabiliyor arkadaşım. Emir de alabiliyor. O sebeple çözmekten çözdürmek, yapım eki almış. Olumsuzluk eki almış. Kişi eki almış. E başka bir şey var mı? Yok. Sana bunun kipini sorarsam ne diyeceksin? Emir diyeceksin. Ama hocam çok kibar söylediniz. Ya tabii olabilir. E böyle kandıracak seni. Çözünüz. Canım arkadaşım, bunlarla ilgili konu anlatımından sonra soruları çözünüz. Çözünüz diyorum bak, çözünüz. Ne kadar kibar söylüyorum değil mi? Çözmek fiil, çözünüz. Burası kişi eki. Sevgili arkadaşım, emir bu. Emir. Geliniz, bakınız, yazınız deyince bunlar hangi kip dersen emir kipi diyeceksin bunlara. Ha keşke kibarlıkla şunla buna. E, konumuz anlam bilgisi değil ki. Biz şu an ek kısmına bakıyoruz, dil bilgisi kısmına bakıyoruz, tamam mı? Öyle anlamdan falan sakın bunu yapmaya çalışma. Gelen eke bakacaksın. Şuradaki ek ne eki? Kişi eki. Çözmeyiniz. Çözmeyiniz. Çözmesinler. Bak bu soruları çözmesinler. Çözmek fiil, Olumsuzluk eki çözmesinler onlar. Onlar. Sakın oradaki si'ye şart falan deme. Şart S sa'dır. S, si, su, sü, sü yok. Tamam. Şart S, S. Emir diyeceksin buna. Şimdi bir sonraki videoda sana neyi anlatacağım? Birleşik zamanlı fiil anlatacağım. Çekimli eylem anlatacağım. Hemen o kısma gel. Görüşürüz.